Yeni günden merhaba arkadaşlar. Biz kahvaltı yapacağız. Evet. Dayı çaylar dökebilirsin. <laughs> Evet. Çok güzel. Tam dinlenme yeri. Turgut Bey.
Oralara bir şey atma Poyraz.
Hadi kahvaltı. Fuat. Hadi kardeşim kahvaltı. Şu güzelliğe bak.
Neyse kaçalım yapalım.
Şu güzelliğe, manzaraya bakın.
Tansiyon ilaçların yok, bir şeyin yok. Güneşin altında çok durma. Sana söyleyeyim bak, açık ve net söylüyorum. Duydun mu? Bilmem.
Burada çok güzel balıklar tutuluyor arkadaşlar.
Tansiyon ilaçların yok, ekmedi. Bak 2 gündür içmiyorsun. Yarın üçüncü günün olacak. Ben söyleyeyim sana.
Ya benimkinden vereyim de siz.
Sen ne içiyorsun?
Allah Allah.
Kimse hocamdı.
Rakı içmem. Hiç gözüm yok rakınızda.
Sen şimdi
Arkadaş bu ne be?
Tüylerim diken diken oldu.
Yanardan mı patlıyor, ne patlıyor?
Eşim kadın kalıyor o zaman.
Hayırdır? Hayır canımın içi. Canımın içi değil. Orada bak.
Bak kedi geldi Fuat. Acıkmış. Oy yerim ben seni.
Al sana domates.
Acıkmış o.
Açılır.
Acıktıysa acıkmış. Yerine de böcek yesin. Ama onu ne yapacaksın şimdi?
Çıkıyorum.
Alçak olur, alçak.
Arkadaşlar biz Sinop'a geldik.
Öyle diye değil. Bak güzel değil.
Bakalım babam ne yapıyor? Babam balık tutuyor. Baba ne yapıyorsun?
Ben de ne yapayım, balık tutuyorum.
Şu anda seni videoya alıyorum.
Tamam. Al bakalım.
Böyle gölümüz böyle. Bahçemiz de var. Bahçe de var. Buradan geliyorsunuz gölde bakın. Görüşürüz.
Ne yapayım? Balık yakalamaya çalışıyorum. Balık yakalamaya çalışıyorum. Evet.
Bakalım Fuat ne yapıyormuş. Dayı ne yapıyormuş?
Abi bunun var koca balık geçti lan.
Değil mi?
Abi.
Dayı ne yapıyorsun?
Çok ses yapma.
<laughs>
Kurbağa yakalıyor.
Balık mı?
Ben de yeni gördüm sana.
Balık.
Sizi şöyle alayım videoda. Babam iyi fırlattı.
Gel o tarafa gitme. Oğlum bu tarafa gitme.
Ne?
Gölümüz burada. Göl. Bu da bozuk. Bozuk yerler. <laughs>
Bura ne ya? Suların üstü ne?
Bakalım dayımlar, babam ne yapıyormuş. Videoda sizlerle olacağım ben. O ne be? Balık mı? Efendim baba.
Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum size. Şimdi dönelim. Size tanıtacağım. Burada.
Abi ekmeği getir masanın üstüne bana.
Tamam, getiriyorum. Arkadaşlar babam ekmek istedi. Bakalım ekmekler yapacak. <laughs> Burada dikkatlice geçelim.
Yok tam bir kapı gibi bir şey olacak, anladın mı?
Evet, evet, evet.
Nasıl ya?
Bir tane bir şey bulabilsem atacağım onu. Burada var.
Aa var.
Yok mu abi kenarda işte?
Köprü var.
He?
Kenarda yok mu?
Ah.
Bak Osman gibi güzel biliyor musun?
Bilmiyorum, bakacağım. Evet.
Ben de burada.
Aha yakaladım ha.
Aha.
Aha yakaladım ben.
Al lan.
Ver bari göstereyim.
Şunu koy. Şu kuruya koy şunu kuruya. Ne de o? Şey.
Kefal mi?
Irmak balığı. Siftahı atma Fuat. Orada boş kova var. Ona su dolduralım, atalım içine.
Bu yerim dayı şimdi güzel.
Dur ben.
Bak ırmak balığı güzel oldu ya, biliyor musun?
Arkadaşlar özür dilerim salladığım için.
Balığa bakın balığa.
Bakabilir miyim?
Aha yakaladım bak.
Arkadaşlar bak.
Al koya suyu koyda gitsin. Aha, aha, beyaz koy bak. Ha.
Fuat orada.
Yok mu?
Şu kovayı getireceğim.
Nerede? He, bidonu mu?
Burada. Bakacağım ben de merak ediyorum. Bir yukarıdan yakından çek.
Abi doldurayım mı? Az önce bakın.
Ne? Dikkatli ol. Balık. Lan git. Ay pardon.
Açın, çekilin. Ya kaçın götümün altından gül.
Çık oradan lan.
Allah Allah. Ya başına ya, kuşum.
Dur. Ver şu sopayı, ver sopayı.